Hak ve adalet için, doğruluk ve dürüstlük için mücadele eden bütün dostlara, bütün insanlara esenlikler. Arkadaşlar bugün 18 Ekim 2025 Cumartesi. Aylar sonra değil mi? Sahnelere geri geldim. Çünkü bir yere gitmedik arkadaşlar. Bekliyoruz. Yani tarihler biraz sorunlu çıkıyor. Yani gökteki takvimle anlaşamıyoruz. Yani yerdeki takvim birbirini tutmuyor. Bunun için de bana iki olay gösterildi. Mesela biri kardeşimin eviyle ilgili, biri de yerler izalışı olursa benim alacağımı göstermişlerdi. Şimdi bir de son yani 1 Eylül ile 1 Haziran arasında bana verilmesi gerekenlerin verilmesi gerektiğini. Zaten ben dedim ki eğer 31 Mayıs'a kadar, yani 1 Eylül ile 31 Mayıs arasında bana verilmesi gerekenler verilmezse ben 1 Haziran itibaren bir işe girer çalışırım dedim. Yani rüyadaki kişiye. Yani dedim ki yani 1 Haziran'a kadar, 1 Haziran'dan sonra ben daha beklemem. Şimdi arkadaşlar o da dedi ki bana verilmesi gereken her şey sana verilecek. Şimdi hangi şeyler tamam, hani belki dünyanın hakimiyeti 2027, yani ya 27 Mayıs dedim ya da 2027 Mayıs'ta dünyanın hakimiyeti bana verilecek dedim. Şimdi arkadaşlar zaten 2024'ün 9 Haziran gecesi neydi? 2-3 ay sonra dünyayı benim yöneteceğim. Bu da 2-3 ay 2-3 yıl demek arkadaşlar. Bu da 2027'ye tekabül ediyor. Yani şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. 2027'nin sonundan önce dünyanın hakimiyeti bana verilecek. Bu nasıl olacaktı? Cebrail'in getireceği bilgilerle. Cebrail Ağustos'ta gelecekti. Bu Ağustos, yani Ağustos derken hangi takvime göre Ağustos? Yani 2026 Ağustos mu, 2027 Ağustos mu? Bunu yaşayıp göreceğiz arkadaşlar. Ama Yahudi takvimine göre sanki bilgiler veriliyor. Çünkü neden arkadaşlar? Sana verilen bilgileri Yahudiler, sana verilen tarihleri Yahudiler biliyor demişlerdi. O da ne demek? Yahudilerin bildiği bir tarih. Ona bakarsan Hristiyanların tarihleri var, Müslümanların tarihleri var. Hepsinin, herkesin bir tarihi var. Ama bana sana verilen, yani bana verilen tarihlerin Yahudilerin bildiği gösterilmişti. Zaten ne dedim arkadaşlar? Nisan ayında insan dedim o kadar para varlığın içinde bir arabayla bir parayı getirmez mi dedim. Kim için söyledim? Onlar için. 24 Haziran'da ne oldu? 24 Haziran gecesini görmüştüm. Cumhurbaşkanına Sayın Cumhurbaşkanı bana görevi vermek veya devretmek için daha neyi bekliyorsun? Gidip Abdullah Bey'den mi isteyeyim demiştim. Ki bunu da aynı şekilde bir kağıda yaz, Cumhurbaşkanı'na bırak demişlerdi. Ben de aynısını yaptım. Şimdi zaten Haziran ayının son pazar gecesi ben Yani son pazar günü Sinop'tan çıktım. İstanbul 23'ü pazartesi 23'ünde İstanbul'a indim ki İstanbul'a ilk indiğim gece bu rüyayı gördüm. Hani diyor ya o ayın son pazar gecesi onlara göndereceğim diye. Şimdi hiçbir şeyde bir şey yok arkadaşlar. Bakın yani tarihler hariç. Tarihlerde bir şey de yok aslında. Hiçbir şey gecikmez. Yani ben bunu ilk baştan söyledim değil mi? Peygamberlere 7 yıl. Hazreti Yusuf'un rüyasının gerçek olup olmaması için 7 yıl beklenmiş. 7 yıl sonunda kuraklık olmasaydı Yusuf ne olacaktı? Ayvayı yemişti. Ne demişti? Kainler, tanrılar eğer bir kuraklık olacak olsaydı bizim tanrılarımız Amon bize bildirir demişler değil mi? Yani böyle bir kıtlığın olmayacağını, Yusuf'un böyle bir bilginin yanlış olduğunu ve 7 yıl dolduktan sonra ne oldu arkadaşlar? 7 yıl hemen dolar dolmaz değil. Kuraklık ve kıtlık başladı. Bende de tersi olabilir arkadaşlar. Çünkü ben demiştim ki köydeki sobanın başında annem vardı. Orada birileri daha vardı. Dedim ki o zaman da 2017 veya 18'de dedim ki yok yok dedim. Yani öyle şeyler olacak ki yok yok dedim ama sonu çok güzel dedim. Sonu çok güzel. Zaten bana ne demişti adam? Özer, öyle büyük olaylar olacak ki çok insan ölecek ama geri kalanı çok rahat edecek ki tarih boyunda görülmemiş bir rahatlık. Hani şu anki rahatlık, hani insanlar ulaşım uçaklarla yapıyor, arabalarla yapıyor, tarlaları ekip biçerken traktörlerle hep elektronik işlerle yapıyor ya. Yani insan fazla yorulmuyor. Yolları makineler yapıyor. Şu anda hani insanlar işte 50 yıl öncesine göre, 100 yıl öncesine göre çok rahatlar ya. Ne 100 yıla gerek yok ya şurada. Benim çocukluğumda öküz arabasıyla tarlalardan mısırlar, buğdaylar çekiliyordu. Harman dövülüyordu. O yüzden hani tamam 50 yılda, 50 yıl öncesi arkadaşlar insanlar ne kadar zordu, şu anda ne kadar rahatsa işte bir önümüzdeki şu anki rahatlıktan daha rahat bir sistem bekliyor. Ama kimi? Hayatta kalanları. Kimler ölecekti? Kötüler. Bir gecede kötüler ölecek arkadaşlar. Bir gecede, yani bir gece gibime geliyor. Hadi bir anda hani diyor ya göklerdeki babamız olan Yüce Yüce Rabbimiz Yavuz Yüce Rabbimiz 1 Temmuz 2022 gecesi hani özel insanları nasıl Yüce Yüce Rabbimize inandıracağım diye uğraş düşüncelerle kafasını yormasın. Öyle bir şey olacak ki insanlar bildiği birçok şeyi unutacak. Sadece Yüce Yüce Rabbimiz diyerek ibadet edip dua edenlerin ibadetleri, duaları kabul edecek. Onun haricinde Rabbim veya Allah veya da başka şekilde yaratıcının adını söyleyerek ibadet edip dua edenlerin ibadetleri, duaları kabul edilmeyecek denmişti. Ölülerde de gömerken başları batıya gelecek şekilde, namaz kılarken de yüzümüzü insanların yaptığı yapıtlara değil de batıya dönmemiz gerektiğini Ne yapmış oldu? İlahi bir onayla neydi? Eğer ki yaratıcı katından bir şey gelirse, emir gelirse neydi? Yüceler Yücesi Yüce Rabbimiz yazardı. O yüzden arkadaşlar bunda ne yazıyordu? Yüceler Yücesi Yüce Rabbimiz. Yüceler Yücesi Yüce Rabbimiz 2-3 yıl sonra dünyayı yöneteceğim konusunda ne dedi? Yüceler Yücesi Yüce Rabbimiz 2-3 ay sonra, yani 2-3 ay sonra dünyayı bu mu yönetecek diyecekler dediğimde orada neydi? Yine o. Zaten 2022 Mart ayının geldiğimiz zaman Mart ayının 25'ine doğru herhalde Yüceler Yücesi Yüce Rabbimiz ne demişti? Yüceler Yücesi Yüce Rabbimiz Özer'e kıyam tarihini ve kıyamet tarihini verdik. Daha ne istiyorum? Kıyam tarihi ne zamandı? 10 Muharrem Cuma'ydı herhalde. 10 Muharrem de Cuma mıdır? Hangi takvime günlerde değiştirmedilerse Cuma ama 10 Muharrem arkadaşlar. Şimdi kıyamet ne zaman kopacaktı? 40 yıl sonra. 40 yıl yani 2022'den sonra 37 yıl toplamda 2059'da kopacaktı. Zaten ben daha önceki rüyamda da 83 yaşımda veya 84 yaşımda öldüğümü görmüştüm. Bunların hiçbirisi bilgi verilmeden önce yani öleceğimi görmüştüm. Hani ömrümün o kadar olduğunu görmüştüm. Zaten de bu da daha sonra verilen bilgiyle de bu ortaya çıktı. Zaten ne demiştim insanlara? Orada annem, babam işte bir herkese vardı oradaki insanlara demiştim. Yüceler Yücesi Yüce Rabbimiz önce herkes alacak. Bir akşam vakti önce herkes alacak. En son beni alacak. Ama insanlar ne olduğunu anlayamayacak. Ne olduğunu anlayamayacak demiştim. Şimdi arkadaşlar sürecimiz ilerliyor. Sürecimiz bence sona doğru yaklaştık. Yani sona geldik. Çünkü 7 yıl ne zaman doluyor demiştim. Bu yaz doluyor demiştim. Ben rüyada 7 yılın bu önümüzdeki yazda olduğunu zaten 2018 11 Ağustos'ta başlamıştım video yapmaya. 2025'in yazında dolduğunu söyleyeyim. Önümüzdeki yaz demiştim zaten. Benim 7 yılım doluyor ama 7 yıl hemen dolar da olmaz, bu işler hemen olmuyor. Bu 3 ay veya 45 gün, 3 ay, 6 ay geçebilir. Ama 8. yıla yani girmeden bir şeylerin olacağını artık kendi adım gibi eminim. Zaten adam işte ne demişti orada, işte Erhan Bey üzerinden gördüm de hani orada Özer bir daha bizi şikayet etmesin, zaten iki davayı da kazandı. Kazandı zaten. Üçüncüye bizi şikayet etmesin. 26 Şubat 2026 günü ona görev vereceğiz. Yani orada rüyadaki yani bana bir depo sorumluluğu gibi de orada derken hani bir yerin sorumluluğu gibi bir şey hazırlanıyordu. Ama bunun için hazırlık yapılıyordu. Yani bu görevin bana verilmesi için hazırlık yapılıyordu. Çünkü insanlar bazen Tanıdığın insanlar üzerinden gösteriyorlar. Yani tanıdığın insanlar üzerinden gösteriyorlar. Çünkü tanımadığın insanları ne kadar göster bu sefer kafan basmaz. Yani bazı insanlar hani diziler vardır. Hani dizilerde işte Atatürk'ü birisi rolünü oynar ya. İşte örnek vereyim, Hitler'i birisi rolünü oynar. İşte ünlü bir imparatorun rolünü birisi oynar ya. İşte rüya aleminde de görmüş olduğun kişiler sanki birilerinin rolünü. Onun zaten ne dedi? İşleri kavrama kabiliyeti mükemmel. Söylediğim her söz, yaptığım her şey, söylediğim her söz çok doğru. Harikasın, harika. Mükemmelsin, mükemmel. Seni gören her göz, sana bakan herkes sana imrenecekti. Neydi? İşleri kavrama kabiliyeti mükemmel demişlerdi. Buradan da neyi anlıyoruz arkadaşlar? Yani 26 Şubat 2026 zaten Emine Erdoğan ne demişti? 2023 Temmuz'uydu herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Ya 2023 ya da 2022 Temmuz'unda ne demiş? Temmuz ayında yanlış hatırlamıyorsam o yazında ayın dedi ki ay demedi 26'sında görevi buna devredeceğiz dedi. Çünkü çok daha iyi yönetir, daha bilgili, daha iyi yönetir dedi. Hatta daha sonraki bilgilerden de zaten bir ayın 26'sı olduğunu biliyorduk ama hani Cebrail'in bana 2020'nin yani 1 Ocak gecesiydi herhalde geldiğinde demiştim ya 2022. ayla 8. ayı vermişti. Zaten biz büyük ihtimalle 2020'nin içindeyiz ve bakın geçen sene 1 Ekim gecesi neydi? 2019 yıl 2019'da olduğunu görmüştük. 2019'da 1 Ekim 2024'te ya 2019'a girdik ya da 2019'a çıktıydık. Yani çıktık. Şunu söylemek istiyorum. Şu anda biz ya 2020'deyiz arkadaşlar. Bakın geçen yıl 2019 bitmişse şu anda 2020 veya 21'e yeni başladık. Yani şunu söylemek istiyorum. 21'inden önce hazırlık bitti. 21'inden önce dendiğine göre bence biz şu anda 2020'nin içindeyiz arkadaşlar. Yani Yahudi takvimi, onu takvimi, bu takvimi bilmiyorum ama benim doğduğum her peygamberin doğumundan tarih alınıyorsa benim doğduğum gün daha önemli değil mi? Benim doğduğum ay daha asıl tarih olması gerekmiyor mu? Gerekiyor. Yani peygamberlerin doğumundan başlıyorsa takvim. Ama bunu dediğimiz gibi olaylar olduğu zaman anlayacağız arkadaşlar. Kıyam ne zaman birleşecekti? 10 Muharrem'de. Yani ben bu gezegenin patronu ne zaman olacaktım? 26 Nisan Cuma sabahı. 87. Gazi koşusu bana rüyada çaprazı veriliyormuş. 87. Gazi koşusu yok. Önümüzdeki 1 Kasım Cumartesi günü 87. Cumhurbaşkanı Kupası koşusu var. 87. Gazi koşusunda ne demiştim?
Bu dünyanın veya da bu gezegenin patronu yok, yeni dünya devlet başkanı olarak ben katılacağım demiştim. O yüzden 87. Cumhurbaşkanlığı koşusu aynı zamanda da YouTube'a başladığımın 87. ayı arkadaşlar. Yani 87. ay. Hem 87. ay 7 yıl dolduktan sonra 87. ay hem de 87. Cumhurbaşkanlığı Kupası koşusu var. Bir de ne vardı arkadaşlar? Rüyada bizim köydeki dededen kalma yerler izale şu hani ihale usulü satılığa çıkmıştı. Birileri alıyordu. Almıştı herhalde. Almış mıydı? Satış devam ediyordu. Hatta adam dedi ki çok güzel gidiyor. Ben dedim ki satış çok iyi gidiyormuş dedim. Sonra bir yere geldim. Kız kardeşime dedim ki orospu çocukları bir parayı getirmediler dedim. Normalde yerleri benim almam gerekiyor dedim. Yani bu adamlar kendilerine orospu çocuğu dedirtmezler herhalde gökten. Böyle bir damga yemeleri demek ne demek biliyor musun? Hepsinin yeryüzünden silinmesi demek. Benim birisine rüyada orospu çocuğu demem ne biliyor musunuz? Yeryüzünden silinmeleri demek. Yani yeryüzü yaratıcı katından lanetlenmiş insan demek. Ne dedim? Yerleri bak buradaki çaprazı ne? Eğer yerleri ben değil başkası alırsa onlar da yani rüyada bahsedilen kişiler de o yerler satılmadan önce o parayı bana getirip ben o yerleri almazsam onlar ne damgası yemiş olacak? Orospu çocuğu damgası yemiş olacaklar. Bu ne demek biliyor musunuz? Gezegenin patronuna ve göklere savaş açmak demektir. Zaten tek ne demiştim o daha önceki yani Temmuz ayındaki rüyada, benim istediklerimi vermez veya almazsanız andolsun ki o gün geldiğinde elinizde hiçbir şey bırakmam, her şeyinizi alırım demiştim. Ne demiştim? Eğer benim istediklerimi vermezseniz, almazsanız andolsun ki o gün geldiğinde elinizde hiçbir şey bırakmam, her şeyinizi alırım demiştim. Ben bekliyorum arkadaşlar. O vakti ben madem işleri kavrama kabiliyetim mükemmel, madem söylediğim her söz çok doğru ve İstanbul'a indiğim zaman Temmuz ayında yeryüzünün en akıllı insanı olarak beni göstermişlerse, yaptığım her şey çok doğru, söylediğim her söz çok doğru, yaptığım her şey, söylediğim her söz doğruysa o zaman arkadaşlar bazı düşüncelerim de doğru demektir. Yani düşüncelerim derken rüyalardan toparlıyorum arkadaşlar. Ben zaten ne demiştim? Rüyamda çocukların annesine ve başka kişilere, yani ben hiçbir şeyi kendiliğimden yapmıyorum. Rüyada verilen bilgileri topluyorum. Karşılaştırıyorum. Ona göre hareket ediyorum. Yani ben bir yere giderken rüyada görmüş müydüm? Var mı oraya gidişim diye karşılaştırıyorum. Varsa gidiyorum, yoksa gitmiyorum.
Ne dedim? 1 Haziran'a kadar, bakın 1 Haziran'a kadar bana verilmesi gerekenler verilmezse ben dedim ki bir işe girer çalışırım. Benim normalde çalışmam yasak. Bu ne demek biliyor musun? Ben bir işe girip çalışırsam, emir altına girersem andolsun ki şu anda yeryüzündeki görevli yani yönetici olan herkesi yeryüzünden silecekler. Bakın yeryüzünden silecekler. Çünkü ben kafama göre kimseden bir şey istemiyorum arkadaşlar. Bana rüyada ne gösterilmişse o. Yüceler Yücesi Yüce Rabbimiz Bugatti'ye binsin. Özer Bugatti'ye binsin. Kim? Neydi? Yüceler Yücesi Yüce Rabbimiz istiyor benim Bugatti'ye binmemi dedim. Yani Yüceler Yücesi Yüce Rabbimiz benim en yüksek, en lüks araca, en iyi evde oturmamı Yüceler Yücesi Yüce Rabbimiz istiyor. Yani Bugatti'ye binmemi Yüceler Yücesi Yüce Rabbimiz istiyor dedim. Bugatti'ye binmemi Yüceler Yücesi Yüce Rabbimiz istiyor dedim. Yani burada ilahi emir. Yani ben kimseden bir şey istemiyorum. Adam yerleri alsam ne olacak, almasam mı? Ben gelmişim 50 yaşıma. Bu saatten sonra yerler benim olsa ne olacak, olmasa ne olacak? Yani o değil arkadaşlar. Burada bir ilahi dava var. Yani herkese diyor ki adam gibi görevinizi yapın. Bana ne dedi? Özer sana gökten, yani yerden emir, görev verilmeden gökten direkt emir verirse 80 milyon insan ölecek dedi. Artı bana hangi devlet başkanlarının yargılanacağını da gösterdiler. Yani mecbur onları yargılamak zorundayım. İlahi emirleri dinlemedikleri için. Kaç tane devlet başkanı var biliyor musunuz siz? Eğer o gökten direkt emir verildiği zaman bunların hepsini toplamak zorundayım. Hepsini yargılamak zorundayım. Belki de hepsini infaz ettirmek zorundayım. Belki de hepsini öldürmek zorunda kalacağım. Emir gereği. Ne demişti adam? Özer senin sözünü dinlemeyen, senin söylediğini yapmayan hiç kimse kurtulamayacak. Sadece senin söylediklerini yapan, senin sözünü dinleyenler kurtulacak. Onun haricinde hiç kimse kurtulamayacak. O yüzden belki de hepsi, yani bu devlet yöneticileri, bu yönetici şu adamlar var ya, şu an adamlar. Bir de şu gladyocular var ya, gladyocular. İşte bunların görevlerini düzgün yapması gerekiyor. Bence her Mesih'in olduğunu söylüyorlar ama Mesih'in benim olduğumu herkese söylemiyorlar bence. Yani görev verilecek kişinin benim olduğumu bence herkese söylemiyorlar. Yani bir şeyler dediğim gibi arkadaşlar, ne demiştim? Yüceler Yücesi Yüce Rabbimiz Kadir'e, Neslihan'ın eşi Kadir'e yaratıcı katına bakarsan en şerefsizler, yani bataklık gözüken bir yerde. Ne demiştim? Kadir. Yüceler Yücesi Rabbimiz vakti gelince alacağını alır, vakti gelince vereceğini verir. O yüzden yaratıcıya karşı Bir şüphemiz olmasın, olmayacak, olmamak üzere. Sadece şurada bir sorun var. Takvimler sorunu var. Umarım o da en kısa sürede düzelecek. Düzelecektir. Yani anlayacağız yani. En azından hazırlık bitti 21'inden önce olayı olduğunda bir şeyleri tamamen anlayacağız. Ama bence geçen yıl 16 Mart'ta anneme ne demiştim? Anne son tura girdik. 1 Eylül ile 31 Mayıs arası neydi? Artık erteleme olmayacak. Bana verilmesi gerekenler verilecek. Ne zaman verilecekti? 1 Eylül ile 31 Mayıs arası. Arkadaşıma ne demiştim? 1 Eylül ile 31 Mayıs arası benim kim olduğumu öğreneceksiniz. O şok olmaya hazır olun. Çünkü yanınızda kolonyada bulunun, bayılacaksınız. Bundan daha önceki, yani bir yıldan önceki, yani geçen seneden neydi? Gamze Hanım'a ne demiştim? Gamze Hanım Eylül, Ekim, Kasım ayında benim kim olduğumu öğreneceksiniz. Şok olmaya hazır olun. Yani şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bakın 2025'i bilemem ama 2026'nın ama başında ama sonunda, yani 2026'da bir şeyler olacak. Net bir şeyler olacak. Yani gök